Merhaba.
Ama sen tokalarını yiyeyim.
Maşallah.
Kurban olsun teyzesi sana.
Oy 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 yanaklara bak, tontiş tontiş.
Hmm, aynı anasının küçüklüğü.
Eee.
Maşallah maşallah. Maşallah maşallah.
Yesinler seni.
Büyüyecek de avukat olacak.
Ben abla olacağım büyük olunca.
Sana akşama ne pişiririm? Patates ve köfte yapayım mı? Sen çok seven he.
Yok yok ben acıkmadım.
He kalk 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 yürü yürü.
Köfte yapak, tavuk yapak. Yürü yürü geciktik, yürü yürü.
İşimiz ne? Yürü.
Hemen yürü yürü yürü.
Aman. Koca götlü anasına benzemiş.
Yüzünde meymelek yok.
Hala bunun da sümük daha geziyor.
Ama pasaklı anası da aynı öyleydi.
Ay. Ha. Koca götlü anası.
Hmm. O kıç büyütüyor anca. O çocukları kim büyüttü? Babası büyüttü.
Niye benim anneme koca götlü dediniz?
Babanı mı seviyorsun, ananı mı seviyorsun?
Annemi.
Bak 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 bak.
Ben ne dedim? Aha, babası der mi?
Aynen.
Hiç nankör bunlar, nankör.
Allah canını almıyor mu?
Kız anası geliyor, anası geliyor. Ağlama sus. Anasına çaktırma, anasına sus, ağlama sus.
Anne bunlar ne dedi biliyor musun?